Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam bugün Allahü Teala'nın isimleriyle alakalı bir sorumuz var. Tabii nedir bunlar diye sormayacağım da. Ee, şimdi Allah laf, lafzı yerine başka şeyler kullanmak uygun mudur diye soracağım. Yani Tanrı demek mesela. Gece ya da başka dillerde işte İngilizcesini, Almancasını, Fransızcasını söylemek.
Fransızcası mua demek.
Heh, yani bunları kullanmak uygun mudur?
Hem kitaplarda anlatılırken Allah-u Teala'nın isimleri çoktur buyuruluyor. Sayısını bilmiyoruz tabii ki. İsimlerden doksan dokuzunu Kur'an-ı Kerim'de bildirmiş. Kendisi bildirmiş. Kadızade Ahmet Efendi Birgivi Vasiyetnamesi şerhinde anlatırken buyuruyor ki Allah-u Teala'nın doksan dokuz ismine Esma-i Hüsna denir. Allah-u Teala'nın isimleri tevkifiyedir. Ha, ne demektir o? Tevkifiyedir. Ne demektir tevkifiye? Yani Allah-u Teala'nın bizzat kendisinin bildirmesiyledir. İnsanlar takmadı o ismi. Allah-u Teala buyuruyor ki benim ismim bu. Benim ismim, benim isimlerim bunlar. Bana bu şekilde hitap edin, beni bu şekilde anın, benim bildirdiğim şekilde ibadet yapın buyuruyor Cenab-ı Hak. Ha, insanların kendi kullanmış oldukları bazı kelimeler var kendi dillerinde. Mesela Tanrı kelimesi. Ee, şimdi Türkçe bir kelime.
Türkçe bir kelime.
Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Yafes mümindi. Zaten ee, Nuh Aleyhisselam zamanında tufan oldu. E, bugün insanlar Nuh Aleyhisselam'ın üç oğlundan ürediler. Bunların isimleri Sam, Ham, Yafes. E, bu Asya ırkının hemen hemen hepsi. Çin'i, Türk'ü, Ermenisi, Moğol'u bilmem e, aynı şekilde o coğrafyada yaşayanların hepsi Hazreti Yafes'in çocuklarıdır bunlar. Hepsi ama. Ve Hazreti Yafes'in en küçük oğlunun ismi Türk'tü buyuruyor. Bunlar başlangıçta dedeleri gibi Allah-u Teala'nın göndermiş olduğu o ilahi dinlere müntesiptiler. Hepsi mümindiler, salih kimselerdi. Daha sonra, daha sonra tabii çeşitli kavimlerle, çeşitli kavimlerle karıştılar. Mesela Asuriler Türkistan'a girerek Türkleri güneş, güneşe, yıldızlara tapınmaya alıştırmışlardır. Daha önce tevhid inancındayken evet, Asuriler Türkistan'a girerek Türkleri güneşe, yıldızlara tapmaya alıştırmışlar. Ve e, tan yeri ağarınca güneşe tapınırlardı. Bu sebepten güneşin ismi tan yeri ve nihayet Tanrı oldu. Tanrı kelimesi oradan geliyor. Tan yeri, Tanrı kelimesi oradan geliyor. Kur'an-ı Kerim çok yerinde zaman zaman benim ismim Allah'tır, beni Allah diye çağırınız, Allah diye ibadet ediniz, Allah diye yalvarınız. Mealinde birçok ayet-i kerime var. Bu şekilde bildiriyor Cenab-ı Hak. Ve bir de Cenab-ı Hakk'ın diğer isimlerinin dışında bu Allah lafzının ee, şeyi yok, çoğulu yok.
Evet.
E, Arapçada ona camit, donmuş isimler tabiri kullanılıyor. Türettiremiyorsunuz. Ha şimdi bizi izleyen ve dinleyenler diyebilir. Biz lar koyuveririz ona. Olmaz o. Kelime kendi aynı şekilde e, şeyi içerisinde olur o. Türkçe bir kelime değil çünkü. E, Türkçe kelimede çoğul yapmak için lazım olan.
Arapçada da özel bir durumu var yani.
Evet, özel bir durumu var.
Evet, yani Arapça gramerin dışında bir durum.
Evet. E, şimdi Arapçada mesela e, bir kelimeden tekil çıkar. İkil de var. Türkçe'de yok ikil.
Evet.
İki kişi için, iki, üç ve daha çoğu için çoğul deniyor. Cemi tabiri kullanılmıştır Arapçada. Ama bu ismi yok öyle bir şey. Bu ismin, yani Allah lafzının başka hiçbir dilde, Arapça dahil, karşılığı yok. Ha ilah kelimesini kullanıyorsun, Rab kelimesini kullanıyorsun, onlar ayrı. Ama Allah lafzının başka hiçbir şeyi yok. Yani e, ona e, camit isim deniyor, e, camit donmuş tabiri kullanılıyor. Onun tekili yok, tesniyesi yok, cemisi yok, çoğulu yok.
O öylecedir yani, tektir yani.
Evet, öylecedir.
Evet.
Allah-u Teala kendisi bildiriyor. Evet. Yani e, kitaplarda anlatırken e, tevkifiye kelimesi hasreten kullanılmış. İmam Birgivi Hazretleri de aynı şeyi kullanıyor. İslam alimlerinin hepsi kullanıyor. Yani e, tevkifiye demek Allah-u Teala'nın bizzat kendisinin bildirmesidir. Yoksa insanlar bulmuş değil. Ha Tanrı kelimesi kullanılmaz mı? Kullanılır. Mesela daha önce yer tanrısı, gök tanrısı demişler. Ha orada Allah lafzı kullanılmaz. Yer Allah'ı, gök Allah'ı değil. Allah Teala Allah e, e, yaratanın ismidir. E, dolayısıyla bütün kainat ve içindekilerin sahibidir o. E, yaratandır, Halık'tır. E, dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın ismi bizzat Kur'an-ı Kerim'de kendisi tarafından bildirilmiş ve verilmiştir.
Özel, özeldir yani.
Evet, özeldir. Ee, başka bir şekilde yok, başka bir şekilde yok. Başka bir kelimeler de zaten onun yerini tutmaz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bildirdiği doksan dokuz isminden birçoğu yaratıcı olduğunu gösteriyor. Mesela Allah lafzının dışında Cenab-ı Hakk'a Mukit denir, Halık denir, Bari denir, Musavvir denir, Rezzak denir, Mubdi denir, Mu'id denir, Muhyi denir, Mumit denir, Kayyum denir, Vali, Bedi. Bunlar da Esma-i Hüsna'sı içerisindedir. Ama bu isimlerin hepsi de yaratıcı manasında, Halık manasında. Mesela kitaplarda bu on iki isimde meşhur olan Halık ismi takdir tayin edici demektir. Bari var edici demek, musavvir suret vericidir manasındadır. Yani bu isimlerde, bu isimlerde kendisi bildirmiştir. Bu isimlerin, bu isimlerin e, Razzak mesela, e, bu manada insanlar için bu kullanılmaz. Bu manada kullanılmaz. Mesela Halık ismi. Haluk ayrı da Halık yani yaratıcı manasında bir insan için bunu kullanılmaz.
Yaratıcı manasında.
Onun için Allah-u Teala'nın tekvin sıfatı vardır, yaratma sıfatı vardır. Yaratmak Cenab-ı Hakk'a mahsustur. Yani Allah-u Teala'nın yarattıklarından herhangi birisine, peygamberlere, meleklere, cinlere veya hayvanlara yaratıcı denmez. Bugün gırla gidiyor aynı şekilde. Allah-u Teala'dan başkasına yarattı demek imanı tehlikeye sokar, küfre götürür buyuruyor. Ha bazılar diyor ki efendim benim niyetim öyle değil.
Mustafa Bey, bazı şeyler var. Niyetle olmaz. Mesela ya, ya nasıl nasıl olmaz değil. İnsan bile aynı şekilde kurallar koymuştur. Devletlerin koymuş olduğu kurallar vardır. Trafiğin koyduğu kurallar vardır. Kırmızı ışıkta geçiyorsun. Benim niyetim geçmek değil diyemezsin. Olmaz o. Orada niyet kurtarmaz.
Çarptın artık.
Evet.
Neticeye bakılır ya.
Yani kırmızıda geçtin, insana çarptın veyahut da şey. E benim niyetim çarpmak değildi. Orada niyetine bakılmaz. Fiiliyata bakılır artık. Senin yaptığına bakılır. Dolayısıyla yaratmak kelimesi yoktan var etmek demektir. Allah-u Teala mahsustur. Tekvin sıfatına, e, tekvin sıfatı vardır. Bu tekvin sıfatı Allah-u Teala'dan başka hiçbir mahlukta zaten Halik mahluk diyorsun. Cenab-ı Hakk'ın o isimlerden bir tanesi de e, Halik'tir. Yani yaratandır. İnsanlar mahluktur, yaratılmıştır. Peygamberler, evet peygamberler. Melekler, melekler de tabii ki. Ha, Allah-u Teala'nın yaratmasına vesile olurlar. Onlar ayrı bir e, meseledir. E, hatta İmam Birgivi Hazretleri, e, Birgivi Vasiyetnamesi'nde buyuruyor ki bir kimse rızık Allah'tandır fakat kulun da hareket etmesi lazımdır dese kafir olur. Yani kulun hareket etmesi lazımdır. Yani kul hareket etmezse Cenab-ı Hak yaratamaz. Cenab-ı Hakk'a aciz yüklediği için küfre girer. Hani ne denmesi lazım? Cenab-ı Hak rezzaktır. Ama rızkı elde etmek için sebepler yaratmıştır. Kul o sebeplere yapışır. Yaratan yine Cenab-ı Hak'tır. Yaratan yine Cenab-ı Hak'tır. Mesela ne yapar kul? Gider tarlayı sürer, tohumunu eker, gübresini atar, sulama imkanı varsa sular, suya e, yoksa dua eder. Bunların hepsi sebeptir. Cenab-ı Hak yağmur gönderir, e, verir, vermez. O Cenab-ı Hakk'a mı aittir? Evet, o Cenab-ı Hakk'a aittir. Dolayısıyla e, Allah kelimesi yerine, Allah lafzı yerine e, Türkçe Tanrı, Fransızca Mua veya başka dillerde başka kelimeyi koymak caiz değildir. Onun karşılığı değildir. Onun karşılığı değildir. Allah lafzının karşılığı değildir. Peki Allah Allah lafzını da söylerken, hani Cenab-ı Hakk'ın doksan dokuz ismi var, bildirilenler onlar. Allah lafzını da söylerken Celle Şanuhu mutlaka saygı ifade eden bir kelimeyle söylemek lazım.
Mesela.
Şimdi kitaplarda anlatılırken buyuruyor ki Allah Teala'nın ismini işitince veya söyleyince, Allah Teala'nın ismini işitince veya söyleyince Celle Celaluhu veya Teala yahut Tebareke yahut Subhanallah diyerek saygı göstermek vaciptir. Tekrar edince de yalnız söylemeyip Teala demek müstahaptır. Mutlaka söylemeli mi? Evet, mutlaka söylemeli. Bursalı İsmail Hakkı e, Hazretleri Hüccetül Baliğa kitabında anlatılıyor, anlatıyor ve uzun uzun da bildiriyor. Hatta orada işte insanlara yarattığı yaratıcı demek Allah-u Teala'ya mahsus olan Halık, yani yaratıcı ismini e, herhangi bir kimse için e, kullanmak çok tehlikelidir. İmanı götürür buyuruyor. Onun için de Allah-u Teala'nın ismini söylerken de saygılı olmalı ve söylediği zaman Sübhanallah, Tebarekallah, Celle Celaluhu, Azze İsmuhu, e, Cellet Kudretuhu veya Teala gibi saygı ifade eden bir lafızla söylemelidir. Allah Teala dememeli.
Allah böyle buyurdu. Allah dedi ki bu edepsizliktir buyuruyor, terbiyesizliktir. Peki nasıl? Allah Celle Şanuhu veya dili alıştırmalı.
Allahü Teala.
Allahü Teala'ya alıştırmalı.
Evet.
Peygamber Efendimiz'in de aleyhissalatü vesselam ismi şerifi zikredildiği zaman ilkinde salavat-ı şerife getirmek vaciptir. Sonrakilerde aynı şekilde müstahaptır buyuruluyor. Onun için de hiç olmazsa Efendimiz kelimesini koy. Peygamber dedi ki, peygamber şuna dedi ki, asker arkadaşı gibi anlatıyor, edepsizdir. Ve zannediyor ki ben anlattıkça şey yapacak. Halbuki insanın halinden, anlatış şeklinden inanıp inanmadığı açı, açığa çıkar. Adam ilahiyat mezunu olsa bile de ifadelerinden ha İslamiyet'e inanıp inanmadığı veya dinsiz olup olmadığı kendisini ele veriyor mu? Veriyor. Dolayısıyla efendim e, Allah Teala'dan bahsederken mutlaka Allah lafzını tek başına değil, Teala Celle Şanuhu demek. Ama en kolayı Allahü Teala. Hatta onu da Allah Teala değil, Allahü Teala diye aynı şekilde söylemeli. Peki bunun dışında Eshab-ı Kiram'ın ismini radıyallahu anh diyerek, yani Allah Teala onlardan razı olsun diyerek ve başka alimlerde rahmetullahu aleyh, Allah Teala onlara rahmet etsin diyerek yazmak müstahaptır diye geçiyor. Nerede? İmam Birgivi Hazretleri'nin Kadızade Şerhinde yazıyor bunlarda. Netice olarak Allah lafzı, Allah lafzının karşılığı olarak başka bir dilde veya Türkçe'de de aynı şekilde Tanrı, Mua veya da Fransızca bunları kullanmak caiz değildir. Cenab-ı Hakk'ın kendi isimleri vardır. Bu doksan dokuz ismini Kur'an-ı Kerim'de bildirmiştir. Ee, bunlarla veya Allah lafzıyla ibadet ederken de, Allah-u Teala'ya hitap ederken de bunlarla hitap edilir ve bunlarla yalvarılır efendim.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yarın yine bu dakikalarda sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalınız.